Ekrem İmamoğlu'ndan Silivri cezaevinden isyan gibi bir haykırış. Biz yargılanmıyoruz, direkt cezalandırılıyoruz. Ve en korkutucu iddiası, canımız tehdit altındadır. İmamoğlu, yüksek yargıya seslendi ve tarihe not düşüyorum diyerek uyardı. İşte o açıklamalar. üç Mart'tan bu yana Silivri'deki Marmara Cezaevinde tutuklu bulunan İstanbul Büyükşehir Belediyesi Başkanı ve Cumhurbaşkanı adayı Ekrem İmamoğlu, sosyal medya hesabından yaptığı bir paylaşımla sessizliğini bozdu. İmamoğlu doğrudan yüksek yargı mensuplarına ve millete seslenerek çok sert ifadeler kullandı. İmamoğlu paylaşımına vicdan can çekişiyor, ahlak can çekişiyor, adalet can çekişiyor sözleriyle başladı. Ardından net bir suçlamada bulundu. Buradan haykırıyorum, biz yargılanmıyoruz, direkt cezalandırılıyoruz. İmamoğlu sadece kendisiyle ilgili değil, İ B B ve C H P'li belediyelere yönelik soruşturmalarda tutuklanan diğer isimlerin yaşadıklarına da dikkat çekti. Kadınlar, hastalar işkenceye maruz kalıyor, evlatlar, eşler, aileler rehin tutuluyor, avukatlar tutuklanıyor, tehdit ediliyor, savunma hakkımız çalınıyor. Ve en çarpıcı, en endişe verici ifadesi geldi. Canımız tehdit altındadır. İmamoğlu, bu iddialarının ardından doğrudan yüksek yargı mensuplarına, hakimlere ve savcılara seslendi. Bu, bir avuç insanı kollayan düzenin parçası olmayın. Yazık oluyor adaletimize, hukukun üstünlüğüne, geleceğimize, inancımıza, doğmamış çocukların istikbaline diyerek çağrıda bulundu. Ardından tarihe not düşüyorum diyerek şu net uyarıyı yaptı. Bugün bu adaletsizliğe, hukuksuzluğa imza atanlar yakın zamanda adil yargı önünde hesap verecekler. İmamoğlu, paylaşımını kendisine karşı delil arayanlara yönelik şu iğneleyici sözlerle bitirdi. Kişi kendinden bilir işi. Misali evde, tarlada, orada, burada bir şeyler arayanların da buldukları tek şey kendi rezillikleri olacak. Silivri cezaevinden gelen Ekrem İmamoğlu'nun bu son derece sert, suçlayıcı ve uyarıcı mesajları hem devam eden hukuki süreçlere hem de ülkedeki siyasi atmosfere dair tansiyonu daha da yükseltecek gibi görünüyor. Özellikle canımız tehdit altında ifadesi ve hesap verecekler uyarısı önümüzdeki günlerde çokça tartışılacaktır.